Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere hatırlıyorsanız ki ev yapmıştım. Onu paylaşacağım. Yalnız bu videoyu izlemeden lütfen indirip kullanmaya başlamayın. Çünkü birazcık sıkıntılar var. Öncelikle arkadaşlar bu mod hakkında şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Normalde ben bunu hani mod yapma amacıyla yapmadım. Herhangi bir şekilde harita editörüyle de alakalı bir bilgim yoktu. Sadece kendime işte ev yapayım, bir şeyler olsun. Böyle roleplay'e birazcık daha kendimi adapte edebilmek için sadece kendimi eğlendirmek adına, yani sizlere böyle profesyonel bir şekilde mod yapıp paylaşmak amacıyla değildi. Ancak siz de yorumlarda istediniz. Ben de hani bir videoda bir şeyi gösterip vermemek şimdi tabii ki de olmaz, ayıp olur. O yüzden sizlerle paylaşma kararı aldım. Peki neden şimdi bu ekrandayız? Bu ekrandayız çünkü şunu göstermek istiyorum. Şurada DLC gezginine girdiğim zaman bendeki kurulu olan DLC'leri görüyorsunuz. Ben normalde tüm harita DLC'lerine sahibim. Fakat hani size çalıştığını göstermek için şu anda sadece Road to the Black Sea DLC'sini kurdum. Yani bu şeyde sadece Road to the Black Sea kurulu olursa, yani bu DLC'ye sahipseniz çalışıyor. Onu göstermek için buradan size anlatmaya çalışacağım. Görüyorsunuz İberya şu anda kurulu değil. Going East kurulu değil. İtalya kurulu değil. Daha sonrasında yukarıda Baltic Sea DLC'si kurulu değil. Onunla birlikte başka harita DLC'si ne vardı? İskandinavya kurulu değil.
Başka da Fransa DLC'si kurulu değil. Şimdi önemli detaylara değineceğim. Birazcık sıkıntılı çünkü. Ama yani oynanışta problem yok ama birazdan söyleyeceğim. Tekrardan oyuna geçelim. Şurada görüyorsunuz nerede şey. Road to the Black Sea nerede ya? Heh. Bu kurulu. Yani bunun zaten olması gerekiyor. Çünkü zaten ev İstanbul'da. Bu olmadan şey yapamazsınız, kullanamazsınız. Neyse, sıfırdan da profil açtım ha. Yani her şey böyle saydam bir şekilde, şeffaf şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Dediğim gibi kesinlikle hani bunun bir hani mod gibi gözüküyor olabilir ama ben modcu değilim arkadaşlar. Elimden geleni yaptım. Elimden de gelen bu. Başka da bir şey yapamıyorum açıkçası. Burada uyunuyor bu arada, görüyorsunuz. Dinleniyorsunuz dedi ve uyudu. Her neyse, burayı sizlerle paylaşıyorum artık. Bu video ile birlikte açıklama kısmından indirip şey yapabileceksiniz, oynayabileceksiniz. Şimdi burada DLC'leri kaldırdıktan sonra bakın sizle birlikte fark ettim. Şurada İskandinavya'da olan tabela şu anda çıkmadı, görüyorsunuz. Normalde İskandinavya tabelasıymış o. Daha sonrasında çıkmayan başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka da çıkmayan bir şey yok açıkçası. Sadece şurada İskandinavya'da park yapılmaz tabelası şu an burada yok. Eğer İskandinavya DLC'niz yoksa, gerçi ben niye sadece İskandinavya dedim <laughs> onu bilmiyorum ama çünkü diğer DLC'lerden de olabilir. Doğru, benim aklım sadece İskandinavya'ya gitti. Eğer diğer DLC'lerden herhangi birine sahip değilseniz bilmiyorum, şu anda çıkmadı o tabela. Demek ki ya Fransa'da ya İtalya'da, Baltik'te, İskandinavya'da olabilir. Burada dur tabelası vardı normalinde, normal versiyonunda. Şu anda dediğim gibi sadece Baltic Sea ile, daha doğrusu Road to the Black Sea ile oynarsanız karşılaşacağınız görüntüden bahsediyorum. Şu şekilde burada park tabelaları falan, tümsekler. Buradan içeriye girdik sağ salim bir şekilde. Şurada sola dönülmez tabelası. Tümsek. Buradan sola döneceğiz. Oraya geleceğiz birazdan. Yani sadece Road to the Black Sea DLC'niz varsa bu görünüme kavuşacaksınız. Onu söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir tavsiyem var. Bu modu kullanırken öncelikle gidin aracınızı, her şeyinizi hazırlayın. Yani aracınızı falan alın. Daha sonrasında bu modu aktif edin. Neden mi? Nedenini bilmiyorum. Eğer ki full bir DLC'niz varsa, yani full DLC'seniz, haritalarda hiçbir eksiğiniz yoksa, M'ye bastığınızda, yani haritaya girdiğinizde veya da çekici galerisine girdiğinizde, garaja girdiğinizde herhangi bir sorun olmuyor. Yani oyundan atma falan yok. Fakat sadece benim gibi şu an yapmış olduğum görüntüde şeyse nedir o? Sadece Türkiye DLC'niz varsa, Road to the Black Sea DLC'niz varsa, öyle olduğu zaman haritayla alakalı bir yere girdiğimiz zaman oyundan atıyor. Bunun bir bilgisini vereyim. Bunu ben çözemem. Çünkü yani bilmiyorum ne olduğunu, neden böyle olduğunu. Bunu beni aşan bir konu. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Daha sonra ama buraya geldiğimizde, yani tek bir DLC ile buraya geldiğimizde şu anda görüyorsunuz herhangi bir şekilde oyundan atma falan yok. Şu anda zaten birlikte test ediyoruz. O yüzden herhangi bir sorun olmadığını görüyorsunuz. Ama dediğim gibi eğer ki mesela aracınızı hazırlamazsınız, bu modu aktif edersiniz, oyundan atar. Sonra bana işte gelip yazmayın. O yüzden söylüyorum. Yani şu anda işte 3-4 saat sonra ne olur ya da aynı bu şekilde devam eder mi bunu bilemeyeceğim. Maalesef dediğim gibi yani tüm DLC olduğu zaman sıkıntı olmuyor. Herhangi bir sorun yok. Fakat tek DLC ile problem yaşıyoruz. Bunu indirdiğiniz zaman zaten normal mod kurulumu şeklinde kuracaksınız. Burada da bir komşunuz var arkadaşlar. Hemen o noktaya da değinelim. Arkadaşlar benim denediğim şekilde konvoy modunda çalışıyor. Yani konvoyda kullanabileceksiniz. Ki zaten ben klibini hazırlarken de konvoy modunda hazırladım. Oradaki Mercedes, burada Scania vardı. Buraya giren Mercedes farklı bir bilgisayardan girilen Mercedes'ti. Yani konvoy modunda da gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi hem oradan aktif etmeniz gerekiyor. Yani hem kurucu server olan kişi aktif etmesi gerekiyor. Hem de diğer taraf aktif ederse sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ben full DLC'ydim. Yani server'ı kuran full DLC'ydi. Diğer bilgisayarda sadece Iberia DLC'si eksikti. Haritaya girdiği zaman onu atıyor. Fakat benim bilgisayarımda oyundan atmıyor full DLC'li olduğu zaman. Ama dediğim gibi bir tane harita DLC'si eksik olduğu zaman oyundan atıyor. Burada da isterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burada öyle çok şey değil, sade değil. Ama minimal. Burası birazcık daha şöyle söyleyelim, noob'lar için. <laughs> Yani şimdi şey yapacak olursak birazcık daha böyle hani buranın girişi sıkıntılı oldu. Böyle geleceksiniz buradan tırla birlikte buraya kafayı vereceksiniz. Geri geri buraya yanaşmanız gerekiyor. Ben burayı birazcık daha zorlaştırdım açıkçası. Böyle dönmemiz lazım. Böyle döndükten sonra zaten hani dorseyi düzlemek için bayağı bir manevra şeyine ihtiyacınız var. Ancak şu şekilde burada tabela da olacak. Tabela olduğu için de maalesef böyle bir dorseyi buraya kadar çekemiyorsunuz. Yoksa tabela kırılır falan, neyse.
Yani dediğim gibi sorunlarımı söyledim arkadaşlar. Olabilecek, karşınıza çıkabilecek problemleri söyledim. Onun dışında gayet görüyorsunuz stabil bir şekilde çalışıyor. Yani Road to the Black Sea DLC'si varsa buraya da Türk bayrağımızı da koyduk. Gerçekten müthiş oldu yani bununla birlikte. Buraya ekstra bir mahalle daha yaptık. İşte arkadaşlarınız falan. Hani böyle bir ortam daha hazırladık. Hazırladım daha doğrusu, hazırladık derken çoğul konuşuyorum ama ben hazırladım bunları. Onun dışında yani bu modu geliştirir miyim, geliştirmez miyim? Yani bir yere gideceği yok arkadaşlar. Mod da değil dediğim gibi. Elimden bu geliyordu. Bunu yaptım. Ve sizlerle artık paylaşıyorum. Dediğim gibi multiplayer modunda, yani online modu var ya, konvoy modunda da kullanabilmeniz için oraya bir de size komşu hazırladık. Hazırladım. Abi ben niye çoğul konuşuyorum ya? <laughs> Hazırladım. Bu şekilde sizlerle paylaşıyorum. Yani bununla alakalı sizlerden herhangi bir şey talep etmiyorum tabii ki. Açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz artık. Ve videoyu beğenirseniz gerçekten bu emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Ve tabii ki takip ederek de kanalı takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Bana en büyük desteği olmuş olursunuz. Belki bakarsınız burayı hani daha da farklı bir olaya götürebiliriz. Eğer takipleriniz falan iyi gelirse yani. Kanalımıza bu video iyi gelirse dediğim gibi belki bakarsınız farklı olaylara da girebiliriz burada. Her neyse, fazla da uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi açıklama kısmına kırıcı olmayan bir şekilde yazabilirsiniz. Yani kırıcı da olabilirsiniz de şu yüzden demeye çalışıyorum. Tabii ki normalde kırıcı olmayın. Hiçbir insanı kırmayın ama yani beğenmeyebilirsiniz. Fakat ben bunu dediğim gibi herhangi bir modcu sıfatıyla yapmadım arkadaşlar. Ya da kimseyi memnun etmek için yapmadım. Sadece kendime böyle bir ortam hazırlamak istedim. Ve başardığıma inanıyorum. Yani ben kendimi mutlu edebildiysem bundan yana sıkıntı yok. Sizler de istediniz. Sizler de mutlu olun diye paylaşıyorum. Önemli noktaları da sizlerle paylaştım. Lütfen dediğim gibi yapın. Bu haritayı oyununuzu hazırladıktan sonra aktif edin ve buraya gelin. Sizlere yardımcı olması açısından çok uzatmayayım. Çünkü kapatacağım şimdi. Şu ikinci İstanbul'daki ikinci tamirhane var ya arkadaşlar. Bunu bulun bir şekilde. Ve şu büyük bina var. Yani buranın tam sağ çaprazında kalıyor. Bakın bu ikinci küçük tamirhanenin şu sağ çaprazında kalıyor burası. Yani burayı bulun çünkü dediğim gibi haritaya giremiyorsunuz. Ya da ilk önce buraya kadar gelin. İşte aracı şurada bir yerde bırakırsınız. Buraya kadar gelin. Gidin bu modu aktifleştirin. Herhangi bir sorun olmaz dediğim gibi. Ve şuraya çöp konteyneri koymuşum. Evet, bu benim başarım.
Yanlışlıkla olmuş olabilir yani böyle şeyler. Videoda da test etmiş olduğumuz için yani videoda denk geldik. Yani 3-5 yerde yine bir şeyler çıkabilir bu arada. Bakın araba çıkmış mesela. Burada polis. Ya bunlar olabilecek şeyler. Dediğim gibi ben ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Bunları birazcık göz ardı edin. Çok da fazla kafaya takmayın. Devam edin yani. Sadece buraya gelip park edeceksiniz. Uyuyup gideceksiniz yani. Daha sonrasında bu modda herhangi bir işiniz kalmayacak. Ben böyle çevre düzenlemesi, detaylar falan bir şeyler yapmaya çalıştım. Evet. Tekrardan şu görüntüyle birlikte güzel bir gün batımı da oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalı takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.